Arkadaşlar Tuğ'daki hoş geldiniz. Ben Zeki. Bugün sizlerle O K T oynuyoruz, yani kafa topu online oynuyoruz arkadaşlar. Online kafa topu oynuyoruz. Daha fazlasını istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Görüşürüz arkadaşlar. Bugün sizlerle birkaç maç yapacağım arkadaşlar ve kombin, hangi kombini yapmak istediğimi göstereceğim. Şu an üstündeki kombin de güzel arkadaşlar. Ama aslında güzel ama asıl benim istediğim kombin şimdi gösteriyorum. Ee, bakın. Şuna deli hastayım ya abi. Şunun güzelliğine bakar mısın? Bak şimdi abi şunun güzelliğine bakar mısın? Bunu almayı çok istiyorum. on dokuz milyon lira arkadaşlar. on dokuz milyon. Ama biriktirip alabileceğime inanıyorum. Aslında bir milyon daha biriktirsem Minecraft'ta alırım ama Minecraft'ta o kadar çok istediğimi sanmıyorum. Bunu çok istiyorum arkadaşlar. Şey, kara kedi, hatta bu e, Iron Man versus. Captain America'da da vardı. Ondan sonra arkadaşlar e, tişörtünü tişörtünü tam bilemiyorum ama onu herhalde kombini tişörtü şu, o yüzden bundan alırım arkadaşlar. Ayakkabı olarak ayakkabının da elması var aslında. Bekleyin hemen göstereceğim şimdi. Ayakkabının da öyle kara elmas rengi var ama onun asıl onun ayağına yakışacak şey bu arkadaşlar. Bundan alacağım ona. Şapka olarak hiç düşünmedim aslında ne alabileceğim ama küçük bir taç almayı düşünüyorum. Şundan alırım mesela. İstersen şimdi alırım. Kuyruğunu almayacağım arkadaşlar. Gözlüğe de ihtiyacımız yok. Ama eğer kombin olarak tam almak istersem arkadaşlar Deadpool almayı düşünüyorum. Cidden onu çok seviyorum arkadaşlar. Deadpool çok güzel bir filmi de vardı zaten. Deadpool'u seviyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Deadpool çok iyi arkadaşlar. Size tavsiye ederim. Ama şu Smoke'da yeri benim için bir ayrı Smoke arkadaşlar. Bilmeyenler için. İ- neydi onun ismi? Mortal Kombat'tan arkadaşlar Smoke. Normalde onun kendisi Sub-Zero olarak satılıyor ama burada kombin olarak Smoke. Şimdi maça başlayalım arkadaşlar. Biraz uğraştım doksan sekiz ilk yüz bin içine girmek için, çünkü ödüller arkadaşlar. Ee, ilk yüz bin içine girene yirmi elmas mı on elmas mı öyle bir şey veriyor ve özel çark çevirmek istiyorum. Onun için arkadaşlar ilk yüz bin içine giriyorum ama eğer arkadaşlar iki saat sonra biteceklik. O yüzden garantiye almak için birkaç maç daha kazanıp böyle yetmiş binci altmış binci sıralara yerleşirsek arkadaşlar, hatta elli bin içinde olursak arkadaşlar çok iyi olur. Şimdi efsaneye giriyoruz arkadaşlar hemen. Efsanede oynayın, size tavsiye ederim çünkü botlar geliyor. Ha beyler bu bot. yüzde yüz eminim ki bot. Çünkü arkadaşlar anlayabiliyorsunuz karakterinden hiç uğraşılmamış ve o beş hiç uğraşılmamış bir karakterle efsaneye giriyor arkadaşlar. Sizce garip değil mi? Ve bot olduğunu nereden anlayabilirsiniz? Seçtiği özel güçlerden. Niye? Çünkü genellikle botlar büyük kale, küçük kale, bir de büyük kafayı seçiyorlar arkadaşlar. Bakın daha hem otuzuncu kırk otuzuncu saniyelerde kullanıyorlar hiç şey ben kullanmazsa kırk otuzuncu saniyelerde kullanıyorlar arkadaşlar.
O yüzden bot olduğu oradan anlaşılıyor. Allah kahretsin, beni de buzlama yaptı. Tamam, düzeldim. Bot mu değil mi birazdan öğreneceğiz arkadaşlar. Eğer değilse ee, dediğim gibi botları size göstermeye çalışacağım. Şimdi beni buzlayacak. Ha, tamam, attım bir gol. Zaten maç bizde beyler. Hiç korkmanıza, şüphe yapmanıza gerek yok. Çünkü adamın karakteri bile iyi değil. Adam bir milyoncu sırada ya. Adam bir milyoncu sırada. Ama abi bot oldukları için biraz da iyi oynuyorlar. Çünkü şu anda biz neye karşı savaşıyoruz? Bilgisayara karşı savaşıyoruz. Evet, aldık beyler. İkinci golümüzü de attık. Büyük kale küçük kaleye o kullanırsa yapın arkadaşlar. Taktik bu, size vereyim hemen. Eğer küçük kale yaparsa kalesini büyütün. Eğer büyük kale yaparsa sizin kalenizi, siz de kendi kalenizi küçültün derken ben çok konuştum. Biraz konuşmayayım, odaklanayım. Şöyle. Abi ya. Hadi gol atacağım şimdi, bakın. Taktik. Evet. Süper bir gol attık beyler. Bir tane daha attık. Evet. kırk sekizinci saniyede biraz savunma yapalım. Ben bu saniyelerde savunma yapıyorum. Öylesiye savunma yani. Çünkü burada bitirebiliriz maçı. Risk atmamak için. Ee, aradaki farkı ya ikiye çıkartıyorum ya da böyle o maç bitene kadar savunuyorum işte beyler. Aman Allah'ım Allah'ım. Hadi at şunu. Top gelecek bana. Şöyle bir çakarım. Hadi. Hadi be. Hadi bit. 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 Beyler bu bana şu anda gol atma imkanının olmadığını bile bile uğraşıyor. Kendi hatasını yaptı az önce. Tamam. Abi ben kendi hatamı yaptım az önce. Kalemi büyüttü. Neyse ben kazandım beyler zaten. Daha fazla uğraşmaya gerek yok. Kazandım. Bitti arkadaşlar. Ee, ilk maçımızda böyle bir dört üç mü ne öyle bir şey bitti. doksan dördüncü sıradayım arkadaşlar. Yerleştim. Yani ilk yüz binden çıkmam biraz zor arkadaşlar. Bu arada e, neydi bizim oynadığımız lig? Şampiyon mu? Efsane mi lig? Öyle oynadığımız efsane ligde arkadaşlar. Genellikle puanlar ve seyirciler üç üç geliyor. Eğer daha fazla puan ve seyirci istiyorsanız arkadaşlar özel odalarda Curcuna'yı oynayın tavsiye ederim arkadaşlar. Ama ben daha fazla para kazandığım için genellikle efsanede oynuyorum ve şu ana kadar efsanede hiç yenilmedim. Yenilmemek, yenilmek de istemiyorum. Şimdi bir maç daha girelim. Ee, iki bin beş yüz kar yapıyoruz burada. Kar. Hadi bakalım. Aha, bu bot değil beyler. İşimiz biraz zor olabilir. O yüzden biraz zorlanacağız gibi gözüküyor. Çünkü bot değil beyler. Bu baya iyi.
Yani sıralamasına falan bakılırsa iyi gibi gözüküyor. Yenme, yenilme ihtimalimiz var. Çünkü üstünden kıyafetinden falan çok iyi bir görünüş var beyler. Bayağı harcamış para. Ama bak kasmadığına, kas, kastığına göre beyler bu kesinlikle gerçek bir oyuncu. Aman ha Mobizen çekil oradan karşım. Ya Mobizen Allah senin cezanı versin ya. Bakın taktik. Hayır hayır kendi kaleme attım. Asik. Abi atacağım bir tane gol. Ya abi bu adam iyi beyler. Yenildik buna diye düşünüyorum. Bakın yenildik beyler. Zaten şansım yaver gitti. Yaver gitmedi. Şöyle yenildik beyler. Uğraşmaya hiç gerek yok. Ee, boşuna uğraşıyoruz. Çünkü adam bayağı bir bildiğiniz pro çıktı. Ben taktik yapmaya çalışırken de gol yedim. Ama zaten yenildik beyler. Zaten yenme olasılığımız şu anda yok. Bot da değil adam. Şöyle. Tamam. Ya abi gördüğünüz gibi adam pro beyler. Böyle geliyor, kafayı çakıyor, golünü atıyor beyler bize, yani yamuk yapıyor. Şunu aklına almak isterim aslında var ya. Abi ya of, adam pro ya. Her türlü yenildik yani. Niye uğraşıyorum ki? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bazıları hack açıyor. Şey hack'i. Ee, nasıl diyeyim? Ee, nasıl diyeceğim? <laughs> Unuttum. Ee, işte beyler hack açıyorlar. Yani kasma hack'i. O yüzden arkadaşlar böyle kasıyor. Gördüğünüz gibi pink. Pink açıyor. Kasıyor gördüğünüz gibi. Bakın kaleden çıkmıyorum çünkü vuracak. Bayağı iyi bir vuruş yaptı ama ben kurtardım. Uğraşmaya hiçbir gerek yok arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi adam kendisi pro çıktı. Pro base. Tamam beyler, hala yetişebiliriz biz ona. Çünkü bizim süper güçlerimiz var. Hadi beyler, hadi beyler. İşte bu. İki gol atmamız lazım. Ama bu şu anda imkansız gibi gözüküyor. Evet imkansız çünkü abi yapma ya. Deli oluyorum şunlara ya. Ha, çıldırıyorum. Bırakın da kazanayım ya. Hadi bir gol, bir gol abicim. Abi kaybettik ya. Uf. Gıcık oldum ya. Neyse beyler kaybettik. Bot gelmedi. Buraya bot geldiği için geliyorum. doksan yedi bininci sıradayız beyler. Lan yenildik. Tamam. Geç şimdi. Zamanın biraz akmasının geçmesi için arkadaşlar bir daha maç yapmayacağım. Kaybetme riskimiz var. O yüzden offline'a giriyorum beyler. Amatörde ilerleyeceğiz. Bunda en azından kupa falan da kaybetmiyoruz. Rakibin her şey ateşli gidiyor. Sadece alttan vuruş. Ben bunda kazanamıyorum beyler. Çünkü alttan vuruşta iyi değilim. Elim üstten vuruşa alışık benim.
O yüzden kaybedeceğim bu maçı da. Ama sonuçta e, offline mod yani. Aha, attım bir tane. Sıkıntı olmaz. Abi ateşli çekiyor ya. Abi yapmamalısın. Yalnız adam harbi keriz çıktı. Ya abi kafanla nasıl ateşli vurursun ya? Aa, kaybettim bunu da. Bunu da kaybettim. İçim yanar, çişim akar. Dıbı dıp dıp. İsyan ediyorum, isyan. Ya abiciğim. Yüksek şut, seni özledim. Tamam, zıplama yapmayacağım. Elleme. Sakın ha. Taktik yapıyorum beyler. Hep taktik bunlar. Bunlar hep taktik. Bunlar hep taktik. Kafayla oynamalıyım. Gol. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Hayır, hayır. Kurtardım, kurtardım. Ee, gördüğünüz gibi büyük şuta basıyorum hep yanlışlıkla, ışırtma yani. Ve hala basıyorum. Ve basmadığı için ağrıyor kalbim. Şu an değişik bir biçimde oynuyorum beyler. Ellerim çok değişik şu anda. Ve gol yedim. İşte o yüzden ellerim değişik. Ya vuramıyorum ben, ne yapayım abi? Bu alçak şut çok zor. Ben buraya geçemem yani kardeşim. Zor, alçak şut çok zor. Kaybettim ya. Hadi. E. Biz burada para sıçıyoruz değil mi? I Q. Neyse arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna gelelim. Biz izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atmayı, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.